Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz. Hoş geldiniz. Bugün K F C mukbang çekiyoruz. Neden mukbang çekiyoruz arkadaşlar? Çünkü Komsi ve Eating videoları e, videosu atıyorum mesela. elli bin izleniyor. Mukbang atıyorum. O da elli sekiz bin falan izleniyor. elli bin izleniyor. kırk bin izleniyor. Dolayısıyla benim vize haftam olduğu için dedim ki madem ikisi de aynı oranda <laughs> izleniyor, aynı oranda ilgi çekiyor dedim. O yüzden de vize haftasında kendimi zora sokmayayım. Çünkü bu yıl okulu bitirmem lazım. Lütfen bana biraz destek olun. Ee, ve lütfen beni linçlemeyin kanalın konseptimi değiştir diye. Ben bunun duyurusunu yaptım. Haftada iki kere Komsi ve Eating atacağım. İki, iki kere de dedim başka videolar atacağım dedim. Şimdi bu yirmi dört saat videolarını ben çekerken eğleniyorum. E, bu arada mor videosu bu sokağa çıkma yasaklarından falan bayağı önceydi. Yani ben o Ekim'de falan çekmiştim. Bunun da açıklamasını yapayım. Bugün konuşacağımız konu YouTube'a nasıl başladım? YouTube'da ne kadar kazanıyorum? Çünkü benden bu çok istenmiş. Diğer bir tane mukbang yapmıştım. Onun altına demişsiniz ki YouTube'a nasıl başladım ve yeni başlayanlar ne yapmalı falan filan, nasıl bir yol izlemeli, bunu anlatır mısın demiş. Şimdi ben yüz kırk bir bin aboneyim. Yani çok büyük bir YouTube kanalı değilim. Sadece daha küçük ve daha yolun başlarında ortalarına doğru işte yol almış bir kanal olarak sizinle deneyimlerimi paylaşacağım. İnşallah yardımcı olur hepinize diye düşünüyorum. En son attığım Komsi ve Eating videosuna da şuradan ulaşabilirsiniz. Kart ekleyeceğim buraya şuradan. Önce bir yemek yiyeyim. Hmm. Bu arada ben çenemi öne ata ata yemek yemiyorum. Çünkü birkaç kişi böyle şeyler söylüyor. Ya ben bunu anlatamıyorum herhalde. Bu çeneyi bana Allah verdi. Ne yapayım yani? Çenem böyle. Dolayısıyla şimdi siz yuvarlak çeneli birini hayal edin. Böyle yemek yese hiç dikkatinizi çekmez. Ama benim çenem biraz biyolojik olarak önde olduğu için bunun sizin dikkatinizi çekmesi çok normal. Ama ne yapayım yani, ben de öyle yemek yemeyi seviyorum. Tadını çıkara çıkara böyle o seyir zevkini yaşata yaşata seviyorum. Ama birkaç kişi sevmiyor diye bu hareketimi kontrol etmeye çalışırsam eğer yapay bir görüntü olur. O yüzden gerek yok bence. Yani ha böyle yemişim, ha böyle yemişim, ha böyle yemişim. Yani YouTube'a nasıl başladım? Şimdi öncelikle ben YouTube'a istediğimden çok çok geç başladım. Bunlara bayılıyorum bu arada, bu bisküvitlere. Hı? Yani o zaman annem de açıkçası pek böyle şeylerde, yani bir YouTuber'lığın, sosyal medya fenomenliğinin bir iş haline geleceğini gerçekten dört dört buçuk sene önce bilmiyorlardı yani. Ben biraz geç başladım istediğimden. O da başlama olayım da şöyle oldu. Ben otelde çalışıyordum. Yani okuyordum bu arada da yazın otelde çalışıyordum. Otele girmiştim. Sonra dedim ki bir gün, dedi ki bir gün bana bir akrabamız. Ortaklar çöp şişi var Antalya'da dedi. Orada dedi işte zibilyon çöp şişi yerine dedi iPhone X'e çeyrek altın veriliyormuş dedi.
Allah, benim kafa bir döndü. Dedim ki ben kesin gideceğim o yarışmaya dedim. İşten çıktım o gün. Geldim eve, anneme diyorum ki hadi anne yürü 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 diyorum. <laughs> Dayım bizi götürdü çöp şiş yarışmasına. Kulakları çınlasın. Yasak dedim, dedim ki ben kıracağım rekoru dedi. Kim kıracak dedi. Ben kıracağım dedim. Şöyle bir bana baktı ama. Yok ya. Ama sonra içinden şey diyor herhalde. İyi iyi kasa zengin oldu bugün de diyor. Neyse. Tutturdu beni. Çöp şişler geldi. Canlı yayın kaydı almak al, alıyorlar. Kaydı bir açtı. İçimden canavar çıkmışçasına yemeye başladım arkadaşlar. yirmi üç dakikada iki yüz elli beş tane çöp şiş yedim, tamam mı? Ve böyle hala çok rahatım falan. <laughs> Daha da yerdim. Ya benim zamanımda beş yüz tane yesen de iPhone'la şey alıyordun, çeyrek alıyordun. Şimdi bu rekor olayı da neredeyse bir meslek haline geleceği için o rekorları da mesela değişmişler. İşte bilmem kaç şeyine üç bin, bilmem kaç şeyine on beş bin. Yani mesela ben o gün hiç kendimi durdurmasam üç yüz tane yiyip şu anda bayağı biz milyon para alıyor üç yüz tane çöp şiş yiyen yani. Haberlere falan çıktım ben. Gazetelere çıktım. Hava atmak için söylemiyorum arkadaşlar. Nasıl başladığımı söylemek için söylüyorum. Bunu da bir not geçeyim de. Böyle Instagram'dan falan takip ediyorlar falan. Sonra derslerine bak falan diyor annem de. Okulunu bitir diyor. Ama ben o bölüme girdiğimden beri gram içimde maliyeci olma isteği yok. Arkadaşlar bir bölümü okuyorsunuz, seviyor olmanız gerçekten çok önemli. Benim has takipçilerim bilirler. Şu kanalda bir kere bile okuduğum bölümü seviyorum <laughs> demedim. Üniversiteye yeni başlayacak, yeni başlamış ya da yeni tercih yapacak öğrencilere sesleniyorum buradan, ulusa sesleniş. Sevdiğiniz bölümlere gidin arkadaşlar ve sevdiğiniz bölümleri tutturabilmek için gerçekten çok çalışın. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Ben buna inanıyorum. Emek olmadan yemek olmaz, buna da inanıyorum. Dolayısıyla o kapıda ilk Mehtap'la içeri girmiştim. O da Akdeniz Üniversitesi'nde okuyordu. Zaten biliyorsunuz Mehtap birkaç videomda çıktı. Dedim ki Mehtap dedim. Ben bu okulu dört yılda bitiremeyeceğim dedim. dört yılda bitirdi o Mehtap. Uluslararası ilişkiler okuyordu. Ben hala bitiremedim ama bu yıl bitirmem lazım. Sonra ben ortaklarda bir rekor daha kırdım. Sonra bir rekor daha kırdım arkadaşlar. üç yüz on beşi kırdım. Sonra üç yüz elli beşi kırdım. Kaderim büküm noktasına geldi. Instagram'dan bir D M aldım işte. Oha diyorum ve yap yap kanalına işte bir video çekebilir miyiz isterseniz falan gibi. Maria'da. İzliyorsan selamlar Maria'cığım bu arada. Dedim ki Allah. <laughs> Elim ayağım birbirine dolaştı. Hiçbir fenomenle daha önce yüz yüze gelişim ya da konuşmam falan olmamış. Ondan sonra dedim ki Ali'ye göster. Ali şok. Ali gerçek şok oldu. Öyle bir şey hiç beklemiyordu. Biz tarih falan kararlaştık. Ben fıtı fıtı gittim İstanbul'a. Tabii o zamanlar korona falan yok. Allah'ım altın çağlarımızmış. Değerini bilememişiz arkadaşlar ya. Böyle çok güzel karşıladılar beni. Çok iyi karşıladılar. Gerçekten oha diyorum yapma ekibine. Buradan da çok çok selamlar ve sevgiler olsun diyorum. Dedim, e, tabii böyle herkes şok falan. Çünkü ben beş kilo falanım ya. Nasıl yiyorsun, ediyorsun falan filan diye sordular. Sonra bana orada dediler ki sen bir YouTube kanalı aç. Mesut diye bir adam var işte. Onun videolarını izleyip ondan e, tiyolar alabilirsin. Hani bu içeriğin tutar bence falan gibilerinden bana akıllar verdiler. Çok sağ olsunlar. Ondan sonra dedim ki hmm, neden olmasın. İlk yüz elli köfte yedim, tamam mı? Hatta o kadar iyilerdi ki bana dediler ki kanal açacaksan hani Maria ile iletişimde ol. Sen videoları birkaç video yükle ki senin kanalına gelenler boş görüp hani abone olmadan çıkmasın dediler. Ben de tamam çok teşekkür ederim dedim. Sonra işte ben Aşırı amatör ama gerçekten aşırı amatör videolar çektim. dört beş tane videom vardı kanalımda. O video yayınlandıktan sonra kanalıma üç bin abone falan geldi. Hatta ben başlarda o kadar amatördüm ki videoyu planlamayı bilmiyordum arkadaşlar. Videoyu planlamayı bilmiyorum ya. Ben videoyu yüklemeye koyuyorum. Evin internette yavaş. Gece dörtte bir tane video yayına girmiş, tamam mı? <laughs> Altına bir sürüyorum. Hangi videoydu ya? Herhalde dokuz dakikada dokuz dakikada üç katlı pastayı, altı bin bilmem kaç kalorilik pastayı yeme videosu mu ne? Altına yazmışlar ki saat e, öğlen dörde planladım zannedip gece dörde planlamak falan filan. Bayağı güzel yorumlar var. Çok güldüm. Ama diyor yani işte bilmiyorum, anladınız mı? Ya bir de o zaman bunun bir meslek haline geleceğini de bilmiyorum hala kendim adına. Ali falan bayağı YouTube Studio telefonuna indirdi. Benim menajerliğime soyundu. <laughs> Benim ilk hatam şey oldu mesela. Kendi şahsi hesabımda Cerenlerdeyiz'i ayırdım. Muhtemelen ben ayırmasaydım var ya çok harika ve etkileşimli şu anda elli bin altmış bin takipçi olabilirdim. Bu şekilde başladım arkadaşlar. YouTube'dan kazandığım ilk para dört yüz kırk T L'ydi. Hiç unutmuyorum, unutmayacağım da. Böyle çok tuhaf olmuştum yani. <laughs> Bu arada arkadaşlar bilgileri de vereyim. Şu şekilde YouTube'da para kazanmak için dört bin saat izlenmeyi ve bin aboneyi geçmeniz gerekiyor. Yani bin abone olayı okeydi mesela ama dört bin saat izlenmeyi zaten dört tane video vardı kanalda. Ee, Oha diyorum'a video yüklendiğinde biliyorsunuz ki en iyi etkileşim ilk bir haftada alınan etkileşimdir. Ben de boş durmadım, daha da videolar attım o sırada. Video yüklendikten sonra da attım. Güzel bir etkileşimle işte iki buçuk üç bin abone falan yaptık. dört bin saat izlenmeyi de geçtim. Sizler de sağ olun. İyi ki gelip kanalımın böyle gerçekten oldları var, oldlar var bu kanalda ve onlar bilir. Ay, gerçekten amatördüm. Yani me- mesela video çektiğim mekanlar hep farklı. Ve bu arada arkadaşlar ben insanların desteğini kazanmak ve bu işin ciddiyetini vurgulamak için bu işi bırakmayacağımı ve bu işten keyif aldığımı kanıtladım. Çünkü neden? Yani video çekmek istiyorum diyorsun mesela. Abin odayı boşaltmıyor atıyorum. Hani bir gelip kamerayı falan ayarlamıyor. Bu arada tabii kameram falan da yok yani. Telefonla çekiyor ama telefonun tripodunu birinin ayarlaması lazım. Bu aboneleri falan geçtikten sonra YouTube diyor ki tebrikler diyor YouTube. Böyle fişekler falan patlıyor o e-mailde. Sonra <clears throat> AdSense hesabınız var zaten. AdSense hesabınıza girip banka bilgilerinizi falan giriyorsunuz. Sonra her ayın yirmi birinde bütün YouTuber'lara, yani büyüğünden küçüğüne bir e-maillerine, yani AdSense hesabınız kesinleşti, ödemeniz kesinleşti gibi bir mail gidiyor. yirmi ikisinde yirmi üçünde de paranız yatıyor arkadaşlar. Bana insanlar yazmaya başladı. Mesut'un içeriklerine bak, onlardan hani kendini geliştir, Türkiye'de ilk Homes ve Eating kanalısın falan. Sonra ben de baktım ettim. Ben kendime diyorum ki ben bu adamla başa çıkamam ki diyorum. Kendimi geliştirdim arkadaşlar. Mesela yiyemem dediğim birçok şeyi yedim. Çok acayipti. <laughs> Mart'ta, Mart'ta sanırım Ben mesaj attım bu sefer. İstanbul'a gidecektim ben. Lesekos yarışmasına gideceğim de işte. Dedim ki gelmişken bir video yapalım mı? Teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Beni kırmadılar gerçekten. Yapalım dediler. <clears throat> Ondan sonra ben bu Letokos'a gittim. İstanbul'a Letokos'a gittiğim gün hemen gidip tekrar bir yemek yeme rekoru kıramıyorum. O yüzden bir gün İstanbul'da kalmıştık. Gittim, bana bir böyle adilik yaptılar. Gerçekten yani bu kötü bir şeydi. Yaptıkları insanlık değildi bence. Öyle bir şey yapmamaları gerekiyordu. Kendileri kaybettiler bu arada. <laughs> Ertesi gün oldu. İşte ben tekrar gittim e, ofislerinde. Tekrar bir video çektik. Yine böyle çok iyi karşılandım. Çok güzel bir konseptti. O zaman da çiğ köfteydik. O zaman da sanırım iki kilo falan çiğ köfteydim. Ben tekrar sonra fıtı fıtı evime döndüm falan. İşte o video da atıldı. Bu sefer o video yap yap atıldı falan filan derken bir yandan kendi YouTube maceramı anlatırken bir yandan bilgileri de vereyim. Şimdi YouTube'un algoritmasının nasıl çalıştığını inanın ki ben de bilmiyorum yani. Çünkü çok farklı bir algoritması var. Gerçekten çok izlenir dediğim birçok video normal ya da az izlendi. Bu az izlenir ya birçok videoyu YouTube o kadar önerdi ki çok çok izlendi. Mesela biz video atmadan önce etiketler bölümü falan var. Oraya etiket giriyoruz. Atıyorum sarma yemişim, tamam mı o videoda? Başlık yüz seksen tane sarma. Etiketlere giriyoruz. yüz seksen tane sarma, sarma, sarma. Türk mutfağında yaprak sarma, yaprak sarma rekoru, Komsi Eating, Ceren Yılmaz gibi gibi şeyler yazıyoruz. İçeriğiyle ilgili etiket girmek çok önemli arkadaşlar. Şimdi yeni başlayacaklara bunu söyleyeyim. Aynı zamanda başlığın açıklamada ve etiketlerde de bulunması da çok önemli ve açıklamada ve açıklamadaki ve başlıktaki kelimelerin etiketlerde en azından böyle birkaç tanesinin falan geçmesi de önemli. Saçmalamayacaksınız oraya. Aklınıza ne gelirse yazmayacaksınız etiketleri. Benim bir ara kanalımın etkileşimi çok düştü. Gerçekten yani ağlanacak kadar düştü. Ve dedim ki acaba nerede yanlış yapıyorum? Bu arada işte ilk kamerayı Letokos'a gitmeden önce almıştım. Zaten bu kamera alma olayını falan, ekipmanlarımın nasıl geliştiğini Burger King Mukbang videomda anlatmıştım. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz izlemeyenler. Ve bu arada buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenilere çökelim. Beğenelim videoyu ki bizim çok gitsin. Sınavlarımdan yüz alayım. Siz de yüz alın. Bu arada tabii sizi seven bir grubu oluşturmak bir yandan kolay bir yandan zor arkadaşlar. Çünkü şu şekilde ben ilk videolarımda linç yedim. Yani linç yedim derken çok kötü yorumlar var. Atıyorum yüz yorum varsa on tanesi kötüydü. Kötü bir oran aslında. yüzde onluk bir oran. Kötü yorum yani, anladınız mı? Ve ilk başlamışsınız. Dolayısıyla Ali çok rencide edici yorumları siliyordu. Gerçekten küfür falan ediyorlardı. Ya da işte yemek yemekle alakalı belden aşağı çok espri yapan oluyordu falan. Bunlar zaman içinde bayağı azaldı. Bir de ilk başlayan birinin psikolojisinin, yani daha doğrusu Ali benim psikolojimin kaldırmayacağını düşündü. Çok üzülüyordum ama başta bazı yorumlara çok üzülüyordum. Atıyorum çenemle alakalı yapılan yorumlara çok üzülüyordum. İşte bu saçma sapan esprilere çok üzülüyordum falan. Ali bana çok izlenen bir YouTuber'ın işte videosunu açtı. Sonra dedi bak yorumlara dedi. İşte bilmem milyon tane yorum var. Yani dedi herkesin seni yüzde yüz sevmesi dedi mümkün değil Ceren dedi. Böyle bir şey mümkün değil yani dedi.
Dimdik sağlam bir şekilde yürü, çizginden çıkma dedi. Sonra ben de doğru söylüyorsun dedim. Böyle yapmaya çalışıyorum hala da. Umarım yapabiliyorumdur. Umarım sizin gönlünüzde azıcık da olsa bir yer edinmişimdir arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sonra mesela Japonya'ya çağrıldım ben. Çünkü beni nasıl bulduklarını falan sordum mesela. Dünyada çok yemek yiyenler yazmışlar YouTube'a. Ondan sonra beni görmüşler ve ben Türk'üm, Japon Türk kardeşliği diye bir olay var ya. İstemişler ki ben geleyim ve bu arada Japonya'da böyle beni ülkemde çok ünlü falan zannediyorlar. Çünkü diyor eğer bizim ülkemizde olsaydın çok çok ünlü olurdun. Çünkü diyor biz yemek yiyenleri çok çok ünlü ediyoruz. Çok seviliyormuş. Bayağı seviliyormuş. Hatta ben abone sayım o zaman kaç? seksen miydi? seksen beş miydi? Oraya da gittik, alnımızın akıyla birinciliğimizi aldık. Sonra işte en son Orkun'la bir işbirliği yaptık. Çok teşekkür ederim. Gerçekten buradan ona da çok çok teşekkür ederim. Yine onlar da harika ağırladılar. Çok güzel bir misafirperverlikleri vardı. Ve böyle ekiptenmişiz gibi falan hissettik. Yani gerçekten çok güzel bir çekim olmuştu. Yani benim ilerleme serüvenim bu şekildeydi arkadaşlar. Bu işe ben ilk başladığımdan itibaren dört elle sarılmadım. İtiraf etmek gerekirse. Çünkü çok acı bir kaybımız olmuştu. Sonra başka başka problemler oldu. Annemin hastalığı çıktı benim. Benim annem yumuşak doku romatizması arkadaşlar. Bu hastalığın hastalığı tespit edilmişti. Ben tabii ki hiçbir zaman YouTube kanalımda söylememiştim bunu. Dolayısıyla da böyle bir hastalık olunca falan fizik tedavi vesaire görmesi gerekiyor. İşte nöral terapi görmesi gerekiyor. Ozon tedavi görmesi gerekiyor. Yani rahat hareket edebilmesi için ben gidiyordum vesaire derken sarılamamanın bazı sebepleri oldu. Bir de babam hemen okulu bitirmemi istiyordu ben başladığımda. Sonra babam bu YouTube işini hmm, güzel ilerletebiliyor Ceren dedi. Şimdi istediğini yap diyor mesela. Ama yani bu şekilde şeylerim oldu. Yani benim size tavsiyem eğer başlayacaksınız arkadaşlar, bence ilk başta ekipmanı falan çok takmanıza gerek yok. Bence bir şeylere yatırım yapabilmek için o şeylerden bir dönüş almak gerekiyor. Neredeyse herkes şu an iOS veya Android kullanıyor, tamam mı? Ben iPhone sekizimle çekiyordum. Mesela Ali'ninki de Huawei Mate yirmi. O da gayet güzel çekiyor. Yani güzel çeken telefonlar var arkadaşlar. Dolayısıyla da benim thumbnail'larım bile berbattı ilk videolarımın. Yani bir şekilde tuttu. Şimdi bence sağlam psikoloji mevzusu da çok doğru. Çünkü yüzde yüz sizi seven bir kitle hiçbir zaman olmayacak. Yeni başlayanlar için söylüyorum bunu. Bir de YouTube'da böyle bir ivme hiçbir zaman yok yani bence. Çünkü arada böyle olunca böyle dalgalanıp dalgalanıp tekrar böyle yukarı çıkıp aşağı inebilir. Yani bu sizin başarınız için bir kıstas olmasın. Benim etkileşimim düştü, benim izlenmelerim düştü. O zaman hadi bakalım ben bırakayım falan olmasın yani. Ali keşke diyor Ruffles reklamında sen oynasan ne güzel olmaz mı falan diyordu. Aslında doğru ama şimdi o insanların sizi tanıması lazım arkadaşlar. Ya da bir kitleniz falan olması lazım. Ya bir şekilde şansını dönüp yani eğer senin kısmetinde varsa onu alıyorsun zaten. Kısmetinde olmayan bir şeyi maalesef alamıyorsun. İnşallah bir gün fark ederler. İnşallah. Neden yani olmasın ki? Neden K F C reklamında ben oynamayayım ki? Çok güzel olmaz mı? <laughs> Ya bir de hani bu işle biliniyorum ya, yemek yeme işiyle.
Bu bu kadar izleniyor. Ben neden bu kadar izlenem, izlemiyorum diye dert sahibi olmamız gerekiyor. Yani bunu şu yüzden yaparsınız. Acaba o neyi daha güzel yapıyor? Benim ondan esinlenebileceğim bir şey olabilir mi? Ben neyi yanlış yapıyorum gibi. Tabii ki esinlenebilirsiniz ama bunu dert edinip üzül, üzülmek sizin motivasyonunuzu düşürür. Bence kamera karşısındaysanız hep motivasyonunuzun yüksek olması gerekiyor. Çünkü zaten güncel hayatımızda bir de işte yaşadığımız ülkede, yaşadığımız dünyada çok fazla problem var arkadaşlar. Ve siz YouTube'a giriyorsunuz, eğlenmek için giriyorsunuz değil mi? Ya da gülmek için ya da vakit, bir vaktiniz oluyor ve onu harcamak için. Neden bunu kötü değerlendirin ki? Yani işte insanlar bilgi edinmek için giriyor mesela. Bu arada ekipmanların markasını da çok sormuşsunuz. Arkadaşlar kameram Sony ama inanın ki tam modelini bilmiyorum. İşte iki tane spot ışığı var. Onların markası yok zaten. Spot ışığını öyle aldık işte, bilmiyorum Ali aldı. Mikrofonun da markası Boya. Ben zaten iyi bir ekipman koyuyorum. Yani iyi ortalama. Çok çok iyi de değil. Kötü de değil kesinlikle. Yani bize yetiyor arkadaşlar. Zaten dışarıda az çekim yapıyorum. Bu sokağa çıkma yasakları falan da geldi. Yani arkadaşlar o şekilde benim tavsiyelerim böyle olacak. Çok iyi, başta çok iyi bir ekipmana ihtiyacınız yok bence ama güzel bir kurguya, yani kurgu derken güzel bir konuya, kanalda ne yapacağınız konusuna ihtiyacınız var ve bu konunun dışına uzun bir süre çıkamıyorsunuz. Benim gibi <laughs> mesela. Ben de çıkamıyorum. Bence abonelerle diyalogda olmak da çok önemli. Ben çok seviyorum zaten. on bin aboneye geçince hikayeleriniz açılıyor. Orayı aktif kullanmak da önemli bence. Topluluğunuzda paylaş, yayınladığınız videoyu topluluğunuzda paylaşmak da önemli. Ama algoritma hakkında inanın ki bir bilgi veremiyorum. Çünkü değişik bir algoritması var. Sadece yapılması gereken bazı şeyler var. Atıyorum işte anlattığım gibi baş, açıklama, etiket vesaire, bunların düzgün olması. Açıklamaya işte diğer oynatma listelerinden birkaç tanesini ekleyebilirsiniz. Instagram adresinize ekleyebilirsiniz vesaire. Yani aslında YouTube Studio çok anlaşılır bir yer. Eğer bir YouTube kanalı açarsanız YouTube Studio'yu çözebilirsiniz. Başka benim söyleyecek bir şeyim yok ama sonuç olarak çok mutluyum. Geldiğim noktadan da çok memnunum. Daha iyisi olabilir miydi? Evet olabilirdi ama ne yapalım? Bazı aksaklıklar vesaire derken benim bazen girdiğim tükenmişlik sendromları, kanalın etkileşiminin düşmesi buralara gelmemize vesile oldu. İnşallah çok çok daha iyi yerlere geliriz. İnşallah bizden herkesin kalbinden geçen kabul olur. Yani şu an böyle diye atıyorum bir hafta sonra böyle olacak diye bir şey yok. Ben her zaman kaderin bir büküm noktası olduğunu ve o büküm noktamın benim mesela en büyük büküm noktasının daha gelmediğini düşünüyorum. Ben evrene bu şekilde enerji gönderiyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde enerji gönderin. Zaten bu hayatı iyi istediğim gibi yaşayamadım. Bir sonraki hayatımı yaşayayım bari diye bunu bir replay yapacağımız bir hayat daha olmadığı için bu bizim tek hayatımız. Bu yüzden de siz de bunu en verimli şekilde eğilmeden, bükülmeden ve insanların sizin hayatınızı yaşamasına izin vermeden yaşayın arkadaşlar. İnşallah çok çok başarılı olun. Buradan kalbi güzel insanlara selam olsun.
<laughs> Yani o şekilde izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Gerçekten sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Bu arada diğer videoda sorduğum Ceren'in enleri videosunu da çekip yayınlayacağım. Yani bu vize zamanı kötü denk geldi. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Her videomda söylüyorum. Sizin için bir saniye hemen tık o maviye basmak ama benim için çok çok önemli. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.